Selamünaleyküm arkadaşlar. Crysis serisine hoş geldiniz. Şu an Crysis serisinin ilk oyununu oynuyorum. Amacım en zor modda Crysis serisinin tamamını bitirmek. Hadi bakalım. Ara sahnelerde konuşmayacağım. Hikayeyi anlayabilmeniz adına altyazılar açık.
Ben Lishan Adaları'ndaki araştırma ekibinden Doktor Helena Rosenthal. Burada Kuzey Koreliler kontrolü ele geçirdi. Sivilleri dışarıda topluyorlar. Bir şey bulduk. Kayaya gömülmüştü. Bu keşif gezegenin geleceğini değiştirebilir. Koreliler neyle uğraştıklarını bilmiyorum. Lütfen.
Merkez ben Sky Chief, yirmi beş bin feet doğu istikametindeyiz. Radarımda parazit var. Elektrik fırtınası kopacak gibi görünüyor.
Olumsuz Sky Chief. Bulunduğunuz yerde fırtına yok. Gökyüzü açık. Tamam.
Anlaşıldı merkez, bir arıza olmalı. İniş bölgesine tahmini varış zamanı üç dakika.
Hey Nomad, kendinde misin dostum?
Pekala, dinleyin beyler. İstihbarat adada ciddi askeri faaliyetler olduğunu bildirdi. Şaşırtma taktikleri kullanarak tepelerine bineceğiz. Kuzey Koreliler burada olduğumuzu biliyor olamazlar.
Kamyon çarpmışa dönecekler.
Kes şunu Psycho. Dikkatini topla. Bu gizli bir operasyon. Görevimiz yerlerini saptamak ve tahliye etmek. Savaşta değiliz.
Şimdilik ne var?
Prophet, bu insanlar hala hayatta mı biliyor muyuz?
Biz de bunu ortaya çıkartmak için buradayız. Kuzey Kore ordusu geçen hafta adayı ele geçirince Doktor Rosenthal'la bağlantımız kesildi. Bundan iki gün önce ekibin araştırma gemisinden yardım çağrısı aldık. Adada kurtarılmayı bekleyen birileri var.
Ekip Raptor, adaya yaklaşıyoruz. Atlama için işaretimi bekleyin.
Pekala, hazır olun. Maskeler. Atlayıştan sonra beni izleyin. İşaretimle paraşüt açın.
Atlama için beş, dört, üç, iki, bir.
Hadi, hadi, hadi!
İniş bölgesinde görüşürüz çocuklar.
İşte Lingshank Adası.
Ee, Genelkurmay şimdi de bize arkeolog arayın mı dedi? Bu çocuk oyuncağı olacak.
Bu herifin adını duymuştum. Bu kadar ilgi çektiğine göre harbi büyük bir şey buldu.
Neyse, iddiaya varım ki burada oluşumuzun asıl nedeni bu Rosenthal falan değil.
Toparlanın, dikkatinizi toplayın. Elimizdeki istihbarat kısıtlı. Komuta merkezi U S S Constitution'a taşınıyor. Onlar toparlanana kadar tek başınayız. Emrimle paraşüt açın. Şimdi.
Açalım bakalım. Da bu ne amına koyayım?
Bu ne ya? Görüyor musunuz? Nomad vuruldu.
Ne lan o?
Paraşütü gitti.
Paraşütüm! Allah kahretsin paraşütüm! Yedek medek hiçbir şeyim yok.
Sakin ol evlat. Aşağısı su. Giysin çarpma etkisini hafifletecektir.
Enerji kritik seviyede.
Nomad, durumun nedir?
İyiyim. İyiyim.
İyiyim, iyiyim ama gösterge ekranım düzgün çalışmıyor. O neydi öyle?
Bilmiyorum ama iniş bölgesini kaçırdın. Sahile doğru yola çık.
Yola çıkıyorum. Prophet, sahile vardım.
Suya çok sert çarptın. Giysinin bazı fonksiyonları devre dışı. Hemen bir arıza testi yapacağım. Görüntü bağlantında kopukluk var. Tekrar deniyorum. Tamamdır. Giysin artık etkin. Yine devrede görünüyorsun. Aztek'ten hala haber yok. Nomad, Jester'la buluş ve Aztek'in olduğu yere git. Hedef bilgi göstergeni kontrol et.
İniş bölgesine ulaşan var mı?
Her yere dağılmış durumdasınız. Cevap verin.
Ben Psycho. İndim ve ilerliyorum. Jester indi. İniş bölgesine gidiyorum.
Aztek, biriminle görüntü bağı kuramıyorum. Rapor ver. Aztek, tamam. Az siktir. Dikkat et Nomad. Düşmanla temasa hazır ol.
Maksimum güç.
Susturucunun takılı olduğundan emin ol.
Pelerin kullanımda. Enerji kritik seviyede.
Şimdi arkadaşlar ben e, öncelikle ilk oyunu daha önce birçok kez bitirdim.
Maksimum zırh.
Hatta seriyi tamamen bitirdim. üç Crysis Warhead ve Crysis üçü birer defa, Crysis ikiyi iki defa, Crysis biri defalarca bitirdim.
Pelerin kullanımda.
O yüzden bana sürpriz olacak bir şey yok.
Maksimum zırh.
İlk oyunda en azından. Diğer oyunlarda belki bilmediğim şeyler olabilir ama ben elimden geldiğince size kendi bildiğim
Maksimum hız.
Prophet, ben Aztek.
detayları göstermeye
Maksimum güç.
Duyuyor musun?
çalışacağım.
Duyuyorum.
Maksimum zırh.
Durum raporu ver.
İniş sırasında bir şey bana fena çarptı. Ha, burada ağaçlara takıldım.
Tamam Aztek, dayanmaya çalış. Yardım geliyor.
Bu birkaçıncı denemem. Saymayı bıraktım artık. Sabahtandır boş ölüp duruyorum. İlk başta bayağı iyi ilerledim. Sonra saçma ölünce hızlıca aynı noktaya kadar gitmek istedim.
Nomad, bu tarafa.
Kayıtta hep aynı konuşmaları yaptığım için biraz sıkıldım artık.
Hadi gidip Aztek'i alalım.
Prophet, burada yalnız değilim.
Seni dinliyorum Aztek.
Koreliler, dört kişilik devriye.
Yerini tespit ettiler mi?
Olumsuz ama yakındalar. Bekle. Burada bir şey.
Maksimum hız. Maksimum zırh. Maksimum maksimum zırh.
Aztek cevap ver.
Madre Santissima.
Maksimum hız. Maksimum zırh.
Aztek cevap ver hemen.
Max enerji kritik maksimum zırh.
Şeytandan korkmuyorum. Şeytandan korkmuyorum. Şeytandan korkmuyorum.
Maksimum hız.
Prophet yardım et.
Maksimum zırh.
Nomad, Jester yanına gidin hemen. Şimdi.
Ne oluyor lan burada?
Kahretsin. Nedir o? Tanrım. Burada ne halt etmişler? Bunu duydun mu? Bu hiç hoşuma gitmiyor. Siktir! Orospu çocuğu!
Jester cevap ver. Aztek'in durumu nedir?
Ölmüş patron.
Lanet olsun. Orada ne haltlar dönüyor?
Bilmiyorum. Ama sanırım burada yalnız değiliz.
Kim saldırdı? Koreliler mi?
Olumsuz. Dört ölü Koreli var. Ama onları Aztek öldürmüş olamaz. Bu herifleri başka bir şey halletmiş. Hepsinin vücutları paramparça.
Lanet olsun. Pekala. Gerekeni yapın ve yola devam edin. İniş bölgesinde buluşacağız.
Aztek ne olacak peki? Onu burada böyle asılı mı bırakacağız?
Olumsuz. Onu buharlaştıracağım. Korelilerin giysiyi ele geçirmelerine izin veremeyiz. Geri çek.
Lanet olsun. Buna bir türlü alışamıyorum. Adios amigo.
Jester, ekipmanından alacağını al ve izimizi yok et. Nomad, iniş bölgesine git.
Anlaşıldı patron.
Tamamdır Prophet. O neydi öyle be?
Maksimum güç. Maksimum zırh.
Bekle, ileride hareket görüyorum. Pelerin moduna geç.
Pelerin kullanımda.
Kore devriyesi. İcabına bak. Sessiz ve sakin.
Maksimum zırh.
Maksimum hız. Enerji kritik seviyede.
Nomad, karargahla uydu bağlantımız kesildi.
Maksimum zırh.
Taktik görüntüleme sistemimiz çöktü. Koreliler size yakın bir yerde bir G P S bozucu kullanıyor. Bulun ve yok edin.
Anlaşıldı Prophet, hallederim.
Mikrofonu kapalı unutmuşum. Evet. Bakalım bakalım neler gelecek başımıza.
Pelerin kullanımda.
Sahilde Kore devriyeleri saptadık. Kör koşuşu yapmadan yerlerini dürbünle saptayın.
Maksimum zırh.
Geniş bir verici alanı görüyorum. Sinyal bozucu istasyon orası olmalı.
Pelerin kullanımda. Enerji kritik seviyede. Maksimum zırh. Pelerin kullanımda. Maksimum zırh. Pelerin kullanımda. Maksimum zırh. Pelerin kullanımda. Maksimum zırh.
İyi iş. Sistem yeniden çalışıyor.
Maksimum hız. Maksimum zırh.
İniş bölgesine ilerleyin.
Tabii iyi iş.
Maksimum hız. Enerji kritik seviye.
İniş bölgesi düşman eline geçti.
Maksimum zırh.
Psycho ile sinyalin kaynağına doğru yola çıkıyoruz. Nomad, vadideki yolu kapatan bir Kore kontrol noktası var. İlgilenmen gerek. Koordinatlar geliyor.
Pelerin kullanımda. Maksimum zırh. Pelerin kullanımda. Maksimum zırh. Maksimum güç. Pelerin kullanımda. Maksimum güç. Maksimum zırh. Enerji kritik seviye.
Yanlışım tabanca. İyi, bu da ölmüş, güzel. Hani fikir güzeldi de uygulayamadım.
Maksimum hız. Maksimum zırh.
Geçenki birkaç denemede başarmıştım da. Şimdi olmadı.
Pelerin kullanımda.
Bazen işler planlandığı gibi gitmeyi veriyor işte.
Enerji kritik seviyede.
Kısa yollar çalışmıyor atadığım.
Maksimum zırh.
O benim sinirimi bozuyor.
Pelerin kullanımda. Maksimum zırh.
Nomad, siper al. Yesin hasar görüyor.
Enerji kritik seviyede. Pelerin kullanımda. Maksimum zırh.
Beni dinleyin. Yardım çağrısının üç sektör doğudaki bir vadiden geldiğini tespit ettik. Psycho ve ben intikal halindeyiz. Randevu noktasına ulaşın. Tetikte olun. Düşmanlar pusuda.
Maksimum
Anlaşıldı Prap.
Maksimum zırh. Maksimum hız. Maksimum zırh. Maksimum hız. Maksimum zırh.
Evet, her şey kontrolüm altında. Güzel.
Maksimum enerji kritik seviyede. Maksimum zırh. Maksimum hız. Maksimum zırh.
Nomad, şu kontrol noktasına ulaş.
Pelerin kullanımda.
Hız modunu kullan.
Ulan adam var, ses duyuyorum. Kör mü gideyim? Aha gördüm kelle.
Maksimum zırh. Pelerin kullanımda. Enerji kritik seviyede. Maksimum zırh.
Okuyayım onu görmedim.
Maksimum hız. Maksimum zırh.
Maksimum hız.
Nomad, etrafında yoğun düşman faaliyeti görüyorum.
Enerji kritik seviyede.
Dikkat çekmeden ilerle. Seni görürlerse destek kuvvet çağıracaklardır.
Pelerin kullanımda. Maksimum zırh.
Evet, şu an ilk denemem olmadığı için daha önceki denemelerimde öldürdüğüm kişiler de sayıldığı için başarımda iki yüz elliye ulaşmışım gördüğünüz gibi.
Pelerin kullanımda. Maksimum zırh.
İnşallah bu son deneme olur. Hayırlısı bakalım, deniyoruz. Yapacağız.
Maksimum hız. Enerji kritik maksimum zırh.
İnançlıyız. Oradan beni görür müsün sen?
Pelerin kullanımda.
Görürsün onu. Niye görmeyesin ki? Bir sebep mi var görmem için?
Maksimum zırh.
Ama görmesen çok güzel olur mesela beni oradan.
Pelerin kullanımda.
Oğlum diğeri nereye gitti?
Maksimum zırh.
Seni öldürdüm ama ölmedin. Ben bir şey demiyorum.
Pelerin kullanımda.
Yani o kafana sıktım o mermiyi.
Maksimum zırh.
Adamı işerken öldürdük amına koyayım. Ya da sıçarken. Benim sorunum değil. Düşmanım olmasalardı.
Nomad, karargah Korelilerin Doğu Yarımadası'nda bir komuta üssü olduğunu bildirdi.
Maksimum hız. Enerji maksimum zırh.
İçeri sızıp Korelilerin yerleşimleri hakkında istihbarat toplamanı istiyorum. Koordinatları gönderiyorum.
Maksimum hız.
Anlaşıldı.
Maksimum zırh.
Zamanımız yok Nomad. Hız modunu kullan.
Maksimum hız. Maksimum zırh.
Burada bir Kore kontrol noktası bulduk. Geçmen için ateş gücüne ihtiyacın olacak. El bombalarını bulabilirsen iş görürler.
Pelerin kullanımda. Maksimum zırh. Enerji kritik seviyede.
Pelerin kullanımda. Maksimum zırh.
Evet. İnşallandık. Oradan gitsem beni harcarlar diye düşündüğüm için arkalarından çıkacağım. Bakalım.
Pelerin kullanımda.
Bunu düşünen bir Koreli var mıymış da arkayı koruyor muymuş? Bakalım bakalım.
Maksimum zırh. Pelerin kullanımda. Enerji kritik seviyede. Maksimum zırh.
Evet, en son bulunduğum konuma doğru ilerlemiş muhtemelen hepsi.
Pelerin kullanımda. Maksimum zırh. Pelerin kullanımda. Maksimum zırh.
Buradaki timi de böyle temizlemiş olduk. Güzel.
Maksimum hız. Maksimum zırh.
Ama destek çağırmalarına rağmen destek gitmedi onlara. Öyle bir tuhaflık oldu.
Maksimum hız. Enerji kritik seviye. Maksimum zırh.
İşime gelir. Belki de adamlarına da destek gönderecek kapasite yoktu. Hani o adamlar için destek olmaz mı?
Nomad, komuta üssüne yaklaşıyorsun. Pelerin moduna geçip içeri sızmanı tavsiye ediyorum.
Pelerin kullanımda.
Şahinlerle savaşıyoruz herhalde amına koyayım. Göze bak da nereden nereye görmüş lavuk.
Maksimum zırh. Pelerin kullanımda. Maksimum güç. Enerji kritik seviyede. Maksimum zırh.
Pelerin kullanımda.
Şimdi diyeceksiniz niye nişangah kullanmıyorsun? Arkadaşlar nişangah bazen o kadar saçma ve işlevsiz olup kalıyor ki attığın yere gitmiyor falan.
Pelerin kullanımda.
Carç.
Enerji kritik seviyede.
Can sıkıcı işler oluyor. O yüzden kullanmıyorum normalde.
Maksimum.
Prophet, muharebe aracının içindeyim.
Terminalleri kontrol et. Taktik ağlarına girmeye çalış.
Tamamdır, girdim.
Pelerin kullanımda.
Şimdi indiriyorum. İstihbarata ulaştım. Randevu noktasına intikal ediyorum.
Maksimum zırh.
Aferin Nomad.
Maksimum, maksimum zırh.
Bu raporlara bakılırsa sadece birkaç gün içinde adadaki tüm sivilleri tahliye etmişler.
Ne bok saklıyor bunlar?
Daha da güzelleşiyor. Tüm bu operasyonun başında General Ri Chang-kyong var gibi görünüyor. İşler kolay olmayacak. Kyong ciddi bir adam. Kore ordusu özel güçler birimi de arkasını kolluyor olacaktır.
Enerji kritik seviyede. Maksimum zırh. Maksimum, maksimum zırh.
Evet, burası da temizlendi.
Maksimum hız, maksimum zırh.
İlerleyelim. Evet, o bayıltıcı dart arkadaşlar attım. O yüzden patlamadı.
Maksimum
Patladı.
enerji kritik seviye. Maksimum zırh.
Hiç olsun güç olmasın derler. Tan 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 tan. Tavuk kardeşler.
Maksimum hız, maksimum zırh.
Kontrol noktası.
Pelerin kullanımda.
Kore ordusu savunma hattına yaklaşıyorsun. El bombalarıyla yolu aç.
Enerji kritik seviyede.
Peki sessizce geçip etliye sütlüye bulaşmamak.
Maksimum zırh. Pelerin kullanımda.
Planlarım arasında olma ihtimali kaçtır? Bakalım. iki, üç. Tık tık tık. Hadi bakalım.
Maksimum zırh.
Çok tık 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 değil de hani tırık tık tık tarzında ilerledi ama olsun. Sessizce başardık operasyonu sonuçta.
Nomad, hemen buluşma noktasına gel.
Maksimum hız, maksimum zırh. Pelerin kullanımda.
Burada görmen gereken bir şey var.
Ne buldun Prophet?
Enerji kritik seviyede.
Gel kendin gör.
Maksimum zırh.
Söylesem bile inanmazsın.
Yoldayım.
Burada bir yer yok muydu oğlum, böyle temizlenmesi gereken bir yer?
Pelerin kullanımda.
Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Maksimum zırh.
Doğru hatırlıyormuş. Artık temiz.
Maksimum hız, maksimum zırh. Maksimum hız, maksimum zırh. Enerji kritik seviyede.
Enerji biriksin, koşmuyorum ben buradan. Birikmemiş, harika.
Maksimum zırh, maksimum güç. Maksimum zırh. Maksimum güç. Maksimum zırh.
Bu ne lan? Ah patron.
Hele şükür gelebildin. Şuna bir baksana.
Adamlar tekneyi park ederken biraz zorlanmış galiba.
Çıkmaz sokağa girdik. Karargahla güvenli haberleşme kanalını da kaybettik. Adadaki parazit çok fazla.
Hey patron, bir şey buldum. Topografik harita. Bir bölgeyi işaretlemişler.
Kazı yapılan alan mutlaka bu vadide olmalı.
Nasıl bu kadar eminsin?
Değilim ama elimizde başka veri yok. Harekete geçmeliyiz.
Sen bana olayı açıklamadan hiçbir yere gitmiyorum. Yerlerini sapta ve tahliye et geyiği artık beni kesmiyor.
Evet ya. Ne zamandan beri kodumunun Korelilerinde dondurucu ışın silahı var?
Hakikaten ha. Uzay filmi çekmeye geldik sanki buraya.
Size bilmeniz gereken her şeyi söyledim.
Bize bir bok söylemiyorsun. Aztek geberdi ama bunu neyin yaptığı hakkında en ufak bir fikrimiz bile yok.
Ona yakından baktım patron. Parçalamışlar. İkiye ayırmışlar. Yani burada neyle karşı karşıyayız? Sadece Koreliler olmadığı belli.
Jester haklı. Şu Rosenthal delikanlı bir çatlak olsaydı şimdi burada olmazdı.
Saçmalamayı kes Psycho. Hepinize briefing verildi. Bizim görevimiz o insanları bulmak ve biz de aynen bunu yapacağız. Şimdi harekete geçiyoruz.
Burada ne?
Bu bir emirdir.
Burada bir şey var. Jester'ı yakaladı.
Hadi gidelim. Hadi hemen gidelim.
Ne oluyor amına koyayım? Adamı aldılar.
Hadi yürü yürü.
Görüyor musun?
Maksimum hız.
Nereye gitti?
Ne bileyim amına koyayım.
Bu taraftan. Hadi kımılda.
Gördüm, gel.
Maksimum zırh.
Vay anasını be, şunu gördün mü?
Yola devam edin. Jester'ı bulmalıyız. Doğuya gidelim. Gidelim. Peşinden
Maksimum hız. Maksimum zırh. Maksimum hız.
Lan Jester.
Maksimum zırh.
Oğlum. Vay anasını. Jester da gitti galiba. Evet arkadaşlar, ilk bölümünde bu sonu. Allah'a emanet.